Merhaba arkadaşlar, asal sayılar videosuyla devam ediyoruz. Önceki videolara açıklamalar kısmından, video üzerindeki linklerden ve kanaldan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Şimdi asal sayılar sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılar. Ne bunlar? iki ile başlarız. beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir vesaire diye gidiyor. Hepsini yazamayız ama bir fikrimiz olsun diye birkaçını yazdık. Şimdi bunlar gördüğünüz üzere sadece bire ve kendisine bölünüyorlar. Daha başka bir sayıya bölünmüyorlar. En küçükleri iki ve çift olan da sadece o. Başka bir çift asal sayı yok ikiden başka. Neden? Çünkü ikiden büyük çift sayılar en azından ikiye bölünecekler. Dolayısıyla asal sayı olma kuralını sağlamıyorlar. Asal sayılar sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılar. Diğerlerinin hepsi gördüğünüz üzere tek sayılar. Şimdi hemen soru çözelim biraz bununla ilgili. Bakalım. Diyelim ki x, y sayıları var. Bunlar doğal sayılar. N doğal sayıları ifade ediyordu hatırlarsanız. Naturalden aklınızda kalsın demiştik. Natural İngilizce doğa anlamından geliyor. Şimdi diyelim ki soruda x kare eksi y kare on üç. Bundan yola çıkıp x, y'yi bulup x kare artı y kareyi bu toplamı bulun diyelim. Bunu nasıl yaparız? Öncelikle iki kare farkını ya da tam kare açılımını bilmemiz gerekiyor. Bunu yine önceki videolarda kısaca bahsetmiştik. İki kare farkı o sayıların farkıyla toplamının çarpımına eşit oluyordu. Bunu basit geometri bilgisiyle açıklamıştık. Linkini yine video üzerine bırakırım. Şimdi bu bilgiyi kullanarak x eksi y çarpı x artı y'nin bu soru özelinde on üçe eşit olduğu bilgisi verilmiş bana. Onun haricinde bir de x ve y'nin doğal sayı olduğu bilgisi verilmiş. Şimdi x ve y doğal sayıysa farkları ya da toplamları yine doğal sayı verecektir bize. Yani kesirli bir ifadeyle uğraşmıyoruz. İki doğal sayıyı çarpıp on üç bulacağım ben. Ama on üç fark ettiğiniz üzere bir asal sayı. Yani hangi iki sayıyı çarpıp on üç elde edebilirim? on üçün iki çarpanı var sadece. bir ve on üç. Başka bir çarpanı yok. Dolayısıyla bir ve on üçü çarparak ancak on üç elde edebiliyorum. Yani x eksi y bir, x artı y on üç diyebilirim burada ben. Hangisi on üç, hangisi bir diye düşünmeme gerek yok. Çünkü doğal sayılar, yani pozitif tam sayılar aynı zamanda. Dolayısıyla farkları toplamlarından küçük olmalı bu durumda.
Tamam. Şimdi bunu buraya çekelim. X eksi y'nin bir olduğunu biliyoruz. X artı y'nin on üç olduğunu biliyoruz. Böyle iki bilinmeyenli eşitlikler olduğu zaman eşitliği sabit tutup sol taraftakilerle sağ taraftakileri toplayıp aşağıya yazabiliyoruz. Yani burada iki x'i aşağı indiriyoruz. Eksi y artı y birbirini götürüyor. Y eksi y sıfır. on üç artı bir de on dört yapıyor. iki x on dört ise x yedi geliyor. X yedi ise ikisinin farkı bir olması gerektiği için y altı oluyor. Farkları bir, toplamları on üç olan iki sayıyı bulmuş oluyorum. Bize ama kareleri toplamını sormuştu. X kare artı y kare burada edindiğimiz bilgi üzerinden yedinin karesi artı altının karesi. Yine üslü sayılara daha gelmediğimiz halde çok fazla karşılaştık ama söyleyelim. yedinin karesi demek yedi çarpı yedi demek. iki tane yediyi çarpmak demek. altının karesi altı çarpı altı demek. iki tane altıyı çarpmak demek. yedi kere yedi kırk dokuz, altı kere altı otuz altı. Buradan da seksen beş geliyor cevap. Tamam. Şimdi aralarında asal konusuyla devam edelim. Hemen yer açalım kendimize. Bir de renk değişimine gidelim. Aralarında asal ne demek? Bunu da önceki konularda aslında işlemiştik. Konusu açılmıştı. Aralarında asal sayılar birden başka ortak bölenleri olmayan sayılar. Birden başka ortak bölenleri yok. Ne demek bu? Sayı çiftleri düşünelim. Mesela üç ve beş, sekiz ve on bir mesela, iki ve dokuz. Hiçbirinin birden başka ortak bölenleri yok. Bu sayılar aralarında asal. Şimdi bir de örnek yapalım bununla ilgili. Yine biraz daha yer açalım. Diyelim ki A ve B pozitif tam sayı. Ve ben biliyorum ki A artı üç ile B artı bir aralarında asal. Şimdi bize verdiği bu bilgiden bile bir şeyler çıkarabiliriz ama yorumu sonraya bırakalım. A çarpı B artı üç çarpı B artı A eşittir on beş olduğuna göre A'nın alabileceği değerler.
Şimdi A artı üç ile B artı bir aralarında asal diyor. Böyle bir bilgi veriyorsa demek ki verdiği şu şey A artı üç ve B artı bir içeren bir ifadeye indirgenecek. Dolayısıyla ben diyeceğim ki bunlar aralarında asal. Şöyle ifadeler alabilirler. O yüzden de A böyle bir ifade alabilir diye soruyu bitireceğim. Böyle gözüküyor. Şimdi şuna bir göz atalım. A çarpı B, üç çarpı B artı A var. A çarpı B ve üç çarpı B'de ortak B çarpanı var. Ortak B çarpanı olunca sanki A artı üç gelecek gibi duruyor. Bir bakalım ne olacak? B parantezini alırsak buradan A gelecek. Buradan artı üç gelecek. A tane B, üç tane B, yani A artı üç tane B olacak. B parantezini aldığımız zaman artı bir de A var yanında. Eşittir on beş. Şimdi A artı üçe bir şekilde ulaştık gibi. B artı bir nereden geliyor olabilir? Burada B var. A artı üç var, A var. İlk göremiyor gibiyiz ama aslında bazen bizim bu çarpanları bir şekilde kendimiz, ortak çarpanları bir şekilde kendimiz üretmemiz gerekebiliyor. Bu durumda bizim eşitliğin iki tarafına da üç eklememiz gerekecek. A artı üç ve A artı üç ifadesi elde edelim diye. Oradan da bir şekilde B artı bir çıkacak, göreceksiniz. Şöyle ki B çarpı A artı üç artı A artı üç. Bunu da paranteze alalım. Eşittir on beş artı üç. Eşitliğin iki tarafına da üç eklediğim için yani on sekize ulaştık buradan. Şimdi B çarpı A artı üç ve A artı üç var. Bu A artı üçü ben bir ile çarpıyormuşum gibi düşünebilirim. Burada A artı üç ortak çarpanı olan iki sayı var. A artı üç parantezini alırım. Buradan B gelir. Buradan da artı bir gelir. Yani B artı bir çarpı A artı üç gibi bir değer elde etmiş olurum ki o da on sekize eşit olur. Bana sorunun başında verdiği iki değere ulaşırım. B artı bir ile A artı üç aralarında asal demiş. Bu iki sayının çarpımından on sekiz elde ediyorum. Bunu biliyorum. Denemeler yapacağım. Ne gelebilir bu sayıların yerine diye. A artı üç ve B artı bir. Önce bir on sekiz sonucunu verecek çarpanları bir düşünelim. on sekiz, bir, dokuz, iki, altı, üç, sonra ters dönüyor. üç, altı, iki, dokuz, bir, on sekiz. Şimdi şu bize verdiği bilgi çok önemli. A artı üç ile B artı bir aralarında asalmış. Yani ortak bölenleri sadece bir. Sağlıyor, doğru. iki ve dokuz da sağlıyor, doğru. üç ve altının ortak üç böleni var. Sağlamıyor.
Direkt elendi. iki dokuz doğru, bir on sekiz doğru. Şimdi burada başka bir bilgi var. A ve B'nin pozitif tam sayı olması gerekiyor. A ve B'den oluşmuş bu sayılara biz bu aşağıda öngördüğümüz sayıları vereceğiz. Ve acaba pozitif çıkıyor mu? Bunu sağlıyor mu diye bakacağız. Biraz yer açalım. Önce diyelim ki bunu çekelim. A artı üçün on sekiz olma durumu. Ne oluyor bu durumda? A eşittir üç öbür tarafa atıyoruz. Eksi geliyor on beş. A sağlanıyor. B'ye bakalım. B artı birin bir olma durumu. B'nin sıfır olması gerekiyor. Şimdi burada bir sıkıntı var. Sanki doğruymuş gibi geliyor ama değil. Yani sanki olabilirmiş gibi geliyor ama değil. A ve B pozitif tam sayı dedik sorunun başında. Pozitif tam sayı demek sıfırı dahil etmek anlamına gelmiyor. Sıfır ne pozitif ne de negatif. Bir tam sayı doğru ama pozitif değil negatif değil. Dolayısıyla B'nin sıfır olması kabul edilemeyeceği için B'nin sıfır olduğu durumu sağlayan bu ikili kabul edilemez bu sorunun çözümü için. Onu geçtik o yüzden. dokuz ve ikiye bakalım. A artı üçün dokuz olma durumu. Buradan A altı gelecek zaten, sağlayacak. Asıl mevzu diğerinde B artı birin iki olma durumu. B buradan bir oluyor. Dolayısıyla ikisi de pozitif tam sayı değeri verdiği için bu ikili sağlıyor. A artı üç B artı bir özelinde değerlendirdik. Aralarında asallar doğru. Ve A ve B'nin pozitif tam sayı olmaları özelinde değerlendirdik. Onu da sağlıyor. Dolayısıyla bu çift oluyor. Şu ikisine bakalım. A artı üçün, şöyle çekelim. A artı üçün iki olma durumu. Şimdi artı üçü öbür tarafa eksi üç olarak göndeririz. iki eksi üç de eksi bir yapar. A bir negatif tam sayı geldi ama A'nın pozitif olduğu verildi soruda. Olmadı. Hemen diğerine bakalım. A artı üçün bir olma durumuna bakalım. A eşittir. Eksi üç öbür tarafa atıyoruz. Eksi iki geliyor. A yine negatif geldi. Dolayısıyla bu da kabul edilemez. A'nın alabildiği değerler dedi soruda ama tek değer dokuz oldu arkadaşlar. Özür dilerim. A'nın alabildiği tek değeri sağlayan bunlar. Yani dokuz ve iki ikilisinden elde ettiğimiz altı. A'nın alabileceği tek değer bu. B'nin alabileceği tek değer de bu. Evet. Şimdi devam edelim. Asal çarpanlara ayırmadan bahsedelim. Tabii yer açalım.
Şimdi belli bir sayı düşünelim. Diyelim ki yirmi dört. Bu sayı iki ile on ikinin çarpımı. iki en küçük asal sayı diye ondan başlamak istedim. Sonra iki çarpı on ikiyi de biz iki çarpı bir şey de yazabiliriz. iki çarpı altı. Sonra onu da küçültürüz. altıyı iki çarpı üç diye yazarız. Ve artık daha fazla bölünemeyen bu asal sayılarla baş başa kalırız. Asal çarpanlarını ayırmış oluruz. Burada üç tane ikiyi böyle çarpım halinde yazmak yerine iki üzeri üç deriz. ikinin üçüncü kuvveti. Yani üç tane ikinin çarpılması ve yanında üç. Şimdi bu her zaman soruları bu şekilde açıp açıp bakabileceğimiz anlamına gelmiyor. Daha pratik yöntemler var. Başka bir sayı diyelim. Mesela kırk sekiz diyelim. Kolay gidelim diye. Onu ikiye bölelim. yirmi dört. ikiye bölelim. on iki. ikiye bölelim. altı. ikiye bölelim. üç. Nihayetinde ikiye bölemiyoruz artık ama ikiden sonraki asal sayıyı üçe bölebiliyoruz. Nihayetinde bire ulaştık ve bitti. Burada kırk sekizin çarpanlarını bulmuş olduk. iki üzeri dört çarpı üç. Evet, kırk sekizi asal çarpanlarını ayırıp bu şekilde indirgenmiş halde yazmak mümkün. Bir tane daha yapalım. dört yüz seksene bakalım bir de. ikiye böleriz iki yüz kırk, ikiye böleriz yüz yirmi, ikiye böleriz altmış, ikiye böleriz otuz, ikiye böleriz on beş. Artık ikiye bölemiyoruz. üçe böleriz beş, üçe de bölemiyoruz. beşe böleriz bir ve bitirdik. Dolayısıyla dört yüz sekseni asal çarpanlarının kuvvetini göster ifade ederek şu şekilde yazabiliriz. iki üzeri beş çarpı üç çarpı beş. Evet. Bu konuyu toparlamadan önce anlatmak istediğim iki soru tipi var. Bir soru tipi aslında şöyle. Hemen sonucunu bilemediğiniz bir sayı, mesela yüz on iki faktöriyel gibi bir sayı. Bunun içinde, bu sayının içinde, özür dilerim, bu sayının sonunda kaç tane sıfır vardır? Böyle bir soru. Bir soru tipi daha var. Bunu da şöyle aşağıda yazayım. O da otuz dört faktöriyel eksi bir sayısının sonunda kaç tane sıfır vardır sorusu. Özür dilerim, kaç tane dokuz vardır sorusu.
Evet. Şimdi bunları anlatmadan önce faktöriyeli anlatmak lazım. Sonunda sıfır olması, dokuz olması durumlarını anlatmak lazım. Ona şöyle geçiş yapalım. Şurada anlatalım bunu da. Öncelikle faktöriyel ne? Yine konusuna gelince daha detaylı bir sürü farklı işlemlerini göreceğiz ama mesela beş faktöriyel nedir? beşten geriye doğru bire doğru olan sayıların çarpılmasıdır. Bu, bu şey beş faktöriyelle ifade edilir. Yine yüz on iki faktöriyel dediğim şey az önceki soruda yüz on ikiden geriye doğru tüm sayıların yazılması ve çarpılması demek oluyor. Aynı şekilde otuz dört faktöriyel de öyle. Burada faktöriyeli anlattıktan sonra sonunda sıfır olması, dokuz olması durumlarına bakalım. Diyelim ki bizim bir sayımız var. on iki bin gibi bir sayı. Basit haliyle anlatalım. Sonunda zoruna zaten geçeriz. Şimdi on iki bin sayısının sonunda gayet net gördüğümüz üzere üç tane sıfır var. on iki bini biz nasıl yazabiliriz? on iki çarpı bin diye yazabiliriz. Bu bini biz onun kuvveti olarak yazabiliriz. on üzeri üç diye yazabiliriz. Ki bunu niye böyle yaparız? on çarpı on çarpı on bin yapar çünkü. Dolayısıyla on üzeri üç yapar bu da. Hatta bu on iki çarpanlarını biz iki çarpı iki çarpı üç diye de yazabiliriz. iki kere iki dört, dört kere üç on iki diye. En nihayetinde ikinin ikinci kuvveti çarpı üç çarpı onun üçüncü kuvveti. Şimdi aslında bu bu şekilde yazılmaz. Onu da asal çarpanlarına ayırıp ikinin üçüncü kuvveti çarpı beşin üçüncü kuvveti diye yazmak ve buna eklemek lazım. Ama burada bizi ilgilendiren sondaki sıfırların kaç tane olduğu, dolayısıyla içinde kaç tane on olduğu. Sondaki sıfırların sayısı içinde kaç tane on çarpanı olduğunu veriyor aslında. üç tane sıfır var, üç tane on çarpanı var. on üzeri üç. Ve on aslında asal çarpanlarını ayırdığımız zaman iki ve beşten oluşuyor. Ve on üzeri üç demek iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç demek. Bu yine üslü sayılarda göreceğimiz bir şey. Üstler aynıysa tabanları çarpıyoruz. Ama bu ezberden gelen bir şey değil tabii. ikinin üçüncü kuvveti sekiz gelir. beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş gelir. sekiz çarpı yüz yirmi beş de bin yapar zaten. Sağlamasıyla görebilirsiniz. Burada böyle ayrı yazmamızın başka bir faydası var. Bu sayının içinde iki çarpanının beşten daha fazla olduğunu görüyoruz.
Ama sayının içinde on çarpanının kaç tane olduğunu bize beş çarpanı veriyor. Ne kadar beş varsa o kadar iki var. Bu doğru. Dolayısıyla on çarpanına ulaşıyorum ama ne kadar iki çarpanı varsa o kadar on çarpanı vardır diyemiyorum. Neden önemli bu? Çünkü nihayetinde sayının sonunda kaç tane sıfır var demek, içinde kaç tane on çarpanı var demek, kaç tane on çarpanı var demek de kaç tane beş çarpanı var demek. iki üzerinden değil beş üzerinden çözeceğiz soruları. Yani bu şekilde bariz olarak sonunda kaç sıfır olduğu belli değilse soruda ve bize sonunda kaç sıfır vardır diyorsa bunu bulmak için kaç tane beş çarpanı var onu bulmak yeterli olacak. Tabii faktöriyel olduğu zaman içindeki beş çarpanı nasıl buluyoruz ona bakacağız. O ayrı bir şey. Bunu anladıysak bir de dokuz mevzusuna geçelim. Şimdi on iki bin gibi bir sayımız var. bir çıkarıyoruz. Ne olur? on bir bin dokuz yüz doksan dokuz. iki bin olsun. iki binden bir çıkaralım. bin dokuz yüz doksan dokuz. Gördüğünüz üzere sayıda kaç sıfır varsa bir çıkarınca o kadar da dokuz oluyor. Yani bir önceki soruda otuz dört faktöriyel eksi birin sonunda kaç tane dokuz vardır demesi aslında otuz dört faktöriyelin sonunda kaç tane sıfır vardır diye sorması. Yani bu sayının içinde kaç tane beş çarpanı var? Bunu bulursak sayıdan bir çıkardığımızda kaç tane sonunda dokuz oluyor onu bulabiliriz. Tamam, bu ön bilgiler oturduktan sonra sorulara geri dönebiliriz. Hemen o sorulara bakalım. yüz on iki faktöriyel sayısının içinde, sayısının sonunda kaç tane sıfır vardır demek. İçinde kaç tane on çarpanı var demek. O da kaç tane beş çarpanı var demek. Peki yüz on ikinin içinde kaç tane beş çarpanı var nasıl buluyoruz? Bölme yapıyoruz arkadaşlar. yüz on ikiyi beşe bölüyoruz. Hiç kalan kaç düşünmüyoruz. Bunun hiçbir mantığı yok. Önemi de değil. Bölümle ilgiliyiz biz. yüz on ikiyi beşe bölüyoruz. yirmi iki elde ediyoruz. Dediğim gibi kalan hiç önemli değil. Sonra bölüm üzerinden devam ediyoruz. yirmi ikiyi yine beşe bölüyoruz. Çünkü beşe bakıyoruz biz. Bölüm dört oluyor. Yine kalanın hiçbir önemi yok. dörtten sonra bir daha onu beşe bölemiyoruz. O yüzden işlem burada bitiyor. Ve bize gereken sadece bölümler. Ve bunların toplamı yirmi altı. Tahmin ettiğiniz gibi bu yüz on iki faktöriyel denen sayının içindeki beş çarpanları beş üzeri yirmi altı ve sonra başka başka bir sürü asal çarpanı var. Bize beş üzeri yirmi altı asal çarpanına sahip demek, on üzeri yirmi altıya sahip demek. Yani bu yüz on iki faktöriyelin sonucu çıktığı zaman diyelim A, B, C, D bilmem ne diye bir şey, sonra sıfırlar başlıyor. Böyle bir sayı. Sonunda yirmi altı tane sıfır var demek oluyor. Cevabımız yirmi altı. Hemen diğer soruya bakalım. Bu soruda da yine aynı şeyi yapacağız. otuz dört sayısını beşe böleceğiz. Neden? Çünkü sonunda kaç tane bir çıkarıldığında sayının sonunda kaç tane dokuz var demek. Bu sayıda kaç tane sıfır var demek sonunda. Yani kaç tane içinde on çarpanı var demek. Yani içinde kaç tane beş çarpanı var demek. Bunu bulmaya çalışıyoruz. otuz dördü beşe bölüyoruz. altı. Yine dediğim gibi kalanla hiç işimiz yok. altı kere beş otuz bitti orada. Sonra altıyı yine beşe bölüyoruz. bir. Yine kalanla işimiz yok. bir beşe daha fazla bölünmüyor. İşlem bitti. Sadece bölümlerle ilgileniyorum. Sadece bölümler. Bunları topluyorum. yedi. Dolayısıyla beş üzeri yedi. Oradan da on üzeri yedi elde edeceğim. Asal çarpanlarından bir şekilde ve sonunda bu sayının otuz dört faktöriyel açıldığı zaman yine şöyle bir şey olduğunu varsayalım. Sonunda da bir takım sıfırlar var diyelim. Bu sıfırlar yedi taneymiş. Bunu bulduk biz. Ve bundan bir çıkarırsak, bundan bir çıkarırsak çıkacak sonucun sonundaki dokuzların sayısı da yine yedi olur diyerek soruyu burada bitirebiliriz. Evet, asal sayılarla ilgili konu anlatımı ve soru çözümü buydu arkadaşlar. Biraz karışık gözüküyor ama mantığını kavradığınız zaman çok rahat yapabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Diğer videolara yine bahsettiğim gibi kanaldan ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Destek olmak isterseniz beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.